Gerekir.
Peki genel bir tutum eleştirisi yaptınız.
Evet.
Şimdi o zaman e, Melih'e de katılıyor musunuz? E, bir örneğini bu e, eski Merkez Meydan'ın marjinalleşme e, örneğini bugün bu balyoz davası kararlarıyla birlikte atılan başlıkları, manşetlere baktığınızda da görüyor musunuz?
Evet. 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 Yani burada da şöyle bir şey var. Siz ülkenin birinci mahkemesini kabul etmiyorsunuz. Diyelim onu işte bilmem kimler oraya ele geçirdi diyorsunuz. Yargıtay'ı o mahkemenin bazı kararlarına da şerhler düşerek, hani bazılarını şey yaparak seksen sekiz kişiye işte tahliye vererek, işte yirmi kişinin yeniden yargılanmasına karar vererek şerhler de düşüyor. Ee, onu da kabul etmiyorsunuz. O da yetmiyor. Diyorsunuz ki bu Anayasa Mahkemesi, ama onlar da onların diyorsunuz. O da olmuyor. Hani bir Avrupa İnsan Hakları onu da ayarlamışlardır hani kadar hani varılabilir bunun ucu. O zaman yani bu ülkede gerçekten e, durmanız tuhaf kaçar. Yani bu kadar her hiçbir şeyle güvenmiyorsunuz yani. Bu, bu en azından şöyle bir şey, hukuki mücadele içinde bir terminoloji içinde deyin ki işte hukuki olarak şunlar yanlış. Bu red üzerine kurulu. Mahkemeleri ayarlamışlar. Mahkemeler onların. Bu konuşmayı mümkün kıl, kılmayan bir şey. Yani her şey bitti o zaman. Yani sonuna geldik.
Ya bunun açık
Bu işte burada bunu söyleyen insanlar kendi pozisyonlarını da marjinalleştiriyorlar. O zaman o davalarda da bir şey söyleme hakları yok. Çünkü zaten ne çıkarsa sonuç yani şey zaten ayarlanmış o yani.